Heykel. Şöyle büyük bir park. Tam çocuklar uyandı, buraya geldik. Tam yerinde mi uyandılar? Bence hemen indirmeyelim bebek arabasını.
Bebek arabasının en önünde dursunlar ha.
Ha tamam. Ha, şunu mu çıkarayım? Ege de bunu hiç sevmiyor. Çıkaralım.
Yok yok, onu şey yapalım.
Dur çıkaralım ya, tamam. İnecek misin? Nerede? Burada mı? Uf, çok büyükmüş.
Ben bak abla bak.
Sakin ol.
Bir tane de geliyor. Buraya geliyor.
Bugün de bulutlar ekstra bir harika yani. Ya, bakar mısınız? Ördekler, küçük yavru, sizin gibi yavru ördekler.
Ben yavru ölüyor.
Yukarı çıkma. Bak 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 geldi. Hayır Bora. Bak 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 size geliyor.
Ben geliyor.
Size geldiler. Bakar mısın? Hayır. Gelmiyor.
Ben de.
Lütfen.
Hayır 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 hayır.
Korkutmayın.
Oğlum dur bir dur. Yavaş git bak, yavaş. Sakin git. Şuraya bak, yemek yiyelim istiyorsan.
Evet, şimdi kapıdan geçtik.
Ne sürecek oğlum işte hepsini.
O meşhur Charles Köprüsü'ndeyiz. Muhammed arabaları birleştirdi. Ben sizin için birazcık buraları çekeceğim.
Tamam.
Köprü gerçekten çok güzel.
Buraya geçme dur. İnkılap mı? Şuradan da bir tane karga gibi baksana. Güvercin mi karga mı ne oldu? Zıpla zıpla iniyor. <laughs>
Ben de heykel sandım, heykele bak. Ama yuvalar da var, farkında mısın? Bak şunun arasında yuva var.
Gördüm. Oğlum bakın yukarıya bakın. Kafanızı kaldırın, yukarıya bakın. Karşıya bakın. Gördünüz mü karşıdaki heykelleri? Bak karşıda kral
Çocukları çizdirelim mi şöyle? Ama uzun süre durmaları gerekir.
390'mış. 89 ne olduğunu bilmiyorum ama yanında şey yazıyordu.
Bence numaraları bunlar. Burada ticari şey gibi duruyor.
İşte aynen 300 yazıyor.
Aa gel gel.
Aha.
Bir kere karar verip onun önüne çekebiliriz. Bak kuş var elinde, dön şunu çek. İki yapmış parmağına koymuş. Ama mesela şu açıdan çekebiliriz öne.
Şey yapalım. İşte onu, evet. Hani
Orayı gör.
şöyle bir sürü takı satan var.
Sadece Türk bayrağı koyduğu için çok güzel.
Çizim yapanlar var. Portre çizimi.
Aa Ege bak yukarıda savaşçı bebek var. Gördün mü? Bak savaşçı bebek.
Ah.
Bak savaşçı bebek Ege, kalkanı falan var. Kimi koruyor Ege biliyor musun bak?
Evet, dün şuralarda gezdik biz. Şuralardaydık. Şöyle. Bugün tabii bu tarafı karşıya geçtik.
Bak buradan bir tripodla şey yapabiliriz.
Şöyle. Evet, bir sürü koloni var, değil mi? Bir sürü var. Evet, o bahsettiğim dilenciler. Her yerde. Akşama doğru daha da çok.
En uygun yer burası gibi.
Tamam, olur. Aa, çok hoş. Tam buraya getirsene, göremiyorlar.
Jenom báli, o kolik mě hezký holky voškubali časem. Promiňte s kamarády do parády dal. Proč bych vám jako lhal, zbytek, ať to všichni víte.
Bora kafanı eğ, kafanı eğ. Uçak geliyor kafana. Araba devam et. Araba sen de buradan devam et. Helikopter sen de uç. Sen devam et. Sen devam et. Aa, trafik. Bora burası itfaiyenin pisti.
Şimdi bir yere oturduk. Ben burada gulaş deneyeceğim.
Tamam mı?
Çok merak ediyordum.
Garajları bu olsun. Bak 4 tane araba garajı olsun.
Geleneksel Çek gulaşı.
Kepçe tek başına, kepçe kamyon bir yerde dursun.
Biraz zorlandık bir yer bulmakta. Keçi falan Çünkü çocuklar böyle köfte makarna falan istedi. Ve nedense bu bölgede İngilizce menü hiç yok. Yani çok az vardı. Hep Çekçe yazmışlar. Telefondan işte Çekçeden çevirmeye çalıştık vesaire. O zor oldu biraz. Genel olarak hep hamburger vardı o Charles Köprüsü'nden sonra yürüdüğümüz sokaklarda. Hamburgerin sadece köftesini yiyecekler. Geriye ekmek kalacak. Mesela makarna alsak biraz yeseler kalanını biz yiyoruz ama kalan ekmeği mi yiyeceğim yani? Çocuklara sadece hamburger almak istemedim. Şimdi buradan patates köftesi ve spagetti bolognese söyledik onlara. Çok güzel olmuş. Ben gulaşacağım. Muhammed ortamı biraz gergin buldu. Kendine sonra yemek söyleyecekmiş. Başka bir yerde de olabilir. Şimdi işte içiyoruz. Birazdan da gelir yemek de çok çok acıktılar.
İşe mi gidiyorsun helikopterle? Oğlum işe gidiyor. Oğlum işe gidiyor.
İşte gulaş böyle bir şey.
Ege'ye bak. Ege.
Vereceğim Ege'cim şimdi spagetti bolognese ve patates köftesi.
Aç ağzını. Ege senin tabağına koyuyoruz gel.
Diyorum size. Bu çok farklı bir şeymiş. Bunun böyle içinde şöyle bir şey var. Nedir bu bilmiyorum. Diğer taraftan fotoğraf çektik. Şimdi burası, şuraya gideceğiz, şu AVM'ye, ünlü bir AVM. Çünkü deli gibi yağmur yağdı. Yağmura yakalandık. Islandık. Bu çatlak Zehralar da yağmurluklarını şey yapmak istemediler. Örtmek istemediler.
Ne oldu?
Bakar mısınız? H&M'deyim. Şöyle bir şey var. Böyle bir şey ilk kez gördüm. Sıfırdaydık. -1 inmeye çalıştım. Yanlış yere çıktım hep.
Mesela şöyle bir pantolon eşofman karışık bir şey. 859 kron. Yani 2 ile çarpsa 1700 lira geçiyor. TL bazlı düşünürsen. Örnek veriyorum şöyle bir kapşon yaklaşık şurada yazıyor.
Şu an inemeyiz.
1900 civarına denk geliyordu.
İnemezsin hayatım şu an.
Aynen. Hatta 2000'e doğru geliyor. Tarz tişörtler 200-300 kron şeklinde. Çarpı 2 yaptığımda 400-600 arası. Geçen hafta 400 aldım tişörtten. 600 gibi bir şey. Ege, Bora inmiyoruz gel.
Çıkacağız şimdi buradan çünkü.
Yeah, 620.
AVM'den çıktık. Benim için karlı oldu çünkü <laughs> ayakkabı aldım. <laughs> Otelde gösteririm. Hava birazcık kararmaya başlamış.
Bekle. Çabuk geç.
Ortam tam olarak böyle.
Ne o?
Akşam oldu.
Aa, mango varmış şurada. Gel bir de mangonun fiyatlarını kıyaslayalım.
Zara var şurada.
Biz çocukları arabada uyuttuk. Bir yere oturduk. Patates yiyerek bir şeyler içiyoruz. Böyle yapalım dedik bu akşam. Çünkü yarın akşam erken uyumamız lazım. Ertesi sabah çok erken bir tren biletimiz var, söylemiştim. Böyle takılacağız. Bu akşamlık bu kadar. Ben yarın da video çekeceğim. Şöyle kapsamlı bir, bizim için yani çocuklu bir aile için kapsamlı bir Prag turu olacak. Prag vlogu olacak. Öyle. Üçüncü günün sabahındayız.
Ege dön, annemi
Bir salon. Klasik bunlar var. Reçeller. Tatlı ekmek. Meyve barı. Ardından bunlar var. Şöyle. Mantar çok güzel bitmiş şu anda ama koyarlar birazdan. Peynirler, peynir çeşitleri çok güzel. Şu ikisi benim favorim. Şunlar da isli peynir ve diğeri. Ben sadece tavuk aldım. Diğerleri domuz. Ardından kahveler var. Şu kısım standart zaten. Bunlarda bir problem yok. Standart böyle. Güzel. Ekmekler standart. Isıtabiliyorsunuz. Kruvasanlar harika. Kek ve şunu yemedim. Bugün bundan yiyeceğim. Şuradan merak ediyorum. Bunlar var. Şöyle bir tabak yaptım. Muhammed'in tabağı. Bu da çocukların. Boracığım. Öpücük at.
Evet, bu arkadaşlar kahvaltını yaptıkları için bir bölüm Puffin'e izin verdik. Ve Nur Hanım orada kahvaltısını almaya gitti. Bu çocuklar, insanlar arkadan geçerken çok rahatsız oluyorum aslında çekilmesi. Onların yani kendimi onların yerine koyuyorum. Kayda geçmelerini istemem. Ne izliyoruz? Puffin. Puffin ne Bora? Puffin ne? Ege, Puffin ne? Bir daha söyle. Sen de söyle. Puffin ne oğlum? Kaç tane Puffin var çizgi filmde? Say bakayım isimlerini.
4, 2, 1, 2,
4, 2, 1. Evet, 4 tane var aslında. 4, 3, 2, 1. Anne kuş, baba kuş, küçük baba ve ana karakterin adı neydi ya? Unuttum. Ay, seni çekmeyi unuttum gelirken.
Buna. Ne oldu?
Seni çekmeye gelirken unuttum. Aslında bunları çektim. Evet, kahvesini aldı geldi güzel kız.
Fark ettim seni.
Böyle bir kombin yaptım. Tabii ki de üstüme hırkamı giyeceğim. Ceketimi almadığım için çok pişmanım. Ama hırkamı giyeceğim. Şöyle hava güneşli, biz parka gideceğiz. Bu sefer biraz gezeceğimiz birçok yeri gezdiğimizi düşünüyoruz. Bir de çocuklar böyle biraz eğlensin diye bir yerlere götürelim dedik. Luna Park diyorum. Hayvanat bahçesi çok uzun sürer diye düşündüm. Bir de oraya hani tekrar bir şeyle gideceğiz, bir araçla. O yüzden burada böyle kirpileri, kirpi ya da kunduzu sanırım, beslediğiniz, ördekleri beslediğiniz bir adacık içinde park var. Sonra diğer adacıkta da park var. İlk geldiğimiz gün oraya gitmeyi çok istemişlerdi. Ben zaten o birkaç tane çocuk parkını, güzel yorum almış çocuk parkını haritada işaretlemiştim. Oralara gideceğiz. Nehir ortası da biraz esintili olur. Ama en azından böyle hırkayla idare ederim diye düşündüm. Çünkü şort çok sorun olmuyor ama insanın üstü üşüyor biraz. Kahvemi bitirememiştim. Şimdi kartımı alıyorum ve çıkıyorum. Muhammed çocuklarla indi aşağıya. Ben de şimdi ineceğim. Evet, biz şimdi köprüden aşağı iniyoruz. Charles Köprüsü ileride kaldı. Burası bir adacık. Şöyle hatta görebilirsiniz. Aşağıda çekeceğim ama orada da nehir var. Şurada var, tam ortadayız. Burada ördekler ve birkaç hayvan, farklı hayvanlar varmış. Aa, güzel bir kafe gibi bir şey de var. İhtiyacımız bir şey olursa alabiliriz.
Sana bir şey sorayım mı? Ben sizi aşağı
Korkarlar, öyle dokunmayalım. Biraz gezelim mi? Başka kuş var mı, ördek var mı bakalım. Üşüdünüz mü? Kuyruğuna bakın, kocaman kuyruğu var ya. Aa, geliyor. Dikkat et, çok yaklaşma. Bak yemek atıyorsun sanıyor. Kuyruğunu bak, bir şey atıp da kızdırma. Hayır. Hayır, korkutuyorsunuz. Tamam, yukarı çıkıyoruz o zaman. Hayvanları korkutuyorsunuz. Lütfen, lütfen.
Yapmıyor.
Tamam, suya. Koşmadan. Çünkü orada yer yok basılacak. Dimdik. Sahili yok. Ördeklere bakın, seyredin ördekleri.
Bunu Takılan tutalım.
Evet, takılıp düşersin. Evet.
Ördinin üstüne tutalım.
Evet, ördeklerin ve nehrin demek her yerde hafriyat çalışması yapabilmek demek. Evet, kepçeyle kazıyorlar. Kamyonları doldurdular. Nereye götürecekler bilmiyorum. Belki burayı doldururlar. Buraya güzel bir konut projesi yapabilirler. Evet, doldurdun. Şimdi biz çamaşırları makineye attık. Bir yer bulduk otelden. Bu oteldeki resepsiyondaki beyefendi söyledi. Oraya attık çamaşırları. Normal standart çamaşır makinesi, çamaşır yıkama yeri ne deniyor ona bilmiyorum. <laughs> Attık 40 derecede, işte sanırım 45 dakika falan sürüyordu. Bitmesine doğru Muhammed gitmeyi düşünüyordu. Biz de tam parka gelirken dedik çok az var zaten. Muhammed gitti. Ben parkta takılıyorum. Kamyonlarını istediler, o küçük kamyonlarını. Şimdi hafriyat yapıyorlar. Ne oldu be Ege? Ben şu karşıdaki penguenleri göstermek istiyorum. Buradan çıkınca belki oraya geçeriz. Bu şey plastikten yapılmış penguenler. Küresel ısınma ve çevre kirletme ile ilgili, yani ekoloji temalı bir heykel diyeyim, sanat eseri. Yaprakla yapabilirsiniz. Çok güzel manzaralı bir alan. Harika. Muhammed geldi. Sonra böyle bir tur attık. O arada çocukları uykuya hazırladık ve uyudular. Aslında çok geç uyudular. Saat 1:30, yani 15 dakika önce uyudular desek bir çeyrek. Türkiye saatine göre 2 çeyrekte uyudular. Yani saatler vesaire her şey çok şaştı. Neyse, benim için önemli olan... Aa bak, bir de o tarafı çekelim diyecektim. Hazır oraya kurmuşken. Neyse. Bence biraz turlayalım artık, bir şeyler yiyelim. Birazcık turlayacağız, bir şeyler yiyeceğiz. Şu buranın meşhur tatlısından yiyemedik daha. Çocuklar çok dağıtarak yer diye bir yere oturup yemek istedim ben. Sonra bir türlü öyle fırsat olmadı. Bir yere oturunca da yemek yedik vesaire. O bir kaldı.
Biz şimdi çok uyurken biz yiyelim, <laughs> sonra onlara yediririz. Öyle. Meşhur heykele geldik. Tam olarak adı neydi? Sigmund Freud'un heykeli. Yine meydandayız. Yine saat kulesi. Dün tam buralardayken çılgınca yağmur yağmıştı, ıslanmıştık. Şu anda 10 dakika önce saat gösterisi olmuş diyeyim. O yüzden burası birazcık boşalmış, rahatlamış. Hala kalabalık tabii ki.
Güzel.
Güzel bir ortam var. Hoş. Sürpriz, sürpriz. Aç bak, şuradan açabilirsin.
Ne var içinde bir bakın.
Açabilirsin.
Ne çıktı içinden? Bora bak bakayım. Bak böyleymiş.
Ay çok güzel.
Bora hadi.
Harika bir menü. Hadi bakalım.
Bora hadi. Bak.
Ne gördünüz siz? Şimdi gideceğiz. Parka gidiyoruz. Park kapanmadan. Park kapanmadan parka gidiyoruz.
So long, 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 so.
Şimdi son durak olarak çocukları bir oyun parkına götüreceğiz. O da şu küçük adacığın diğer ucunda.
Ege bana bak, ne diyorsun?
Ha bakın küçük bir köpek geliyor.
Küçük köpeğe bakın Ege. Bora ne dedi?
Son duraktaki manzaralardan birisi.
Bak dinle dinle, babayı dinle.
Çok güzel gözüküyor ya.
Baban ne anlatıyor? Baban dedi ki Bora dedim. Bora dedi ki anne dedi. Anne dedi ki Bora dedi. Bora dedi ki Ege dedi.
Beni çeker misin mi?
Ege Bora dedi.
Park.
Bora. Park çok güzel ya.
Bakınca çok sade gibi duruyor ama çok güzel. Çok vakit harcayabilirler burada. Ve en güzel yanı da şöyle çevrili etrafı. En son biliyorsunuz bunu Antalya'da görmüştüm. Bizim parklarda yok böyle. Neden ya? Neden yani?
Salla, salla, salla. Yemek mi getirdin bana? Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir yemek. <laughs> Bir de çatal mı getirdin? Ay nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Teşekkür ederim.
Bak
Evet, video geçti. Bak bak bak. Yiyeyim mi? Nyam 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 nyam. Teşekkür ederim.
Polisin arkasından da gidiyorlar ha.
<laughs> Ben de yiyeyim, ver. Teşekkür ederim. <laughs> Tamam yeter, çok yedim. Oo, biri kova bulmuş. <laughs> Ha, bu benim yemeğim değil, babanın yemeği. Peki tamam.
Ben ona yemek getirdim.
Teşekkür ederim oğlum.
Akşam oluyor. Saat 8'e 10 geçiyor. Biz hala parktayız. Çünkü burası kum olduğu için çocukların çok hoşuna gitti. Manzaralı bir yerde de oturuyoruz. O küçük aldığım arabalarla çok güzel oynuyorlar. Çünkü içinde hem kamyon hem kepçe vardı. Ne oldu? Otele gidip çocukları bir güzel banyo yaptıracağız. Çünkü eminim her yerleri kum oldu. Bir de yarın Dresden'e gidiyoruz. Yani tekrar yoğun bir tempoya gireceğiz. Yani yarın böyle bütün gün güzelce gezmeye çalışırız diye düşünüyorum. Sonra ertesi gün akşam Leipzig'e gideceğiz. Ertesi gün de duş aldıramayız. Bugün biz onlara güzel bir banyo yaptıralım. Buradan direkt otele geçiyoruz. Prag gezimiz bu kadardı. Bence çocuklarla gayet keyifli ve dolu dolu oldu. Yedik, içtik, gezdik, bol bol fotoğraf çektik. Bence iki tane 2,5 yaşındaki çocukla ancak böyle gezilirdi. Evet, puanlar mısın Prag gezimizi?
Yani 10 üzerinden 9 veririm. Kaç vereceğiz?
9. 9 da vermem de ben 8 veririm.
8 vereyim bari. Ama şöyle.
Çünkü Eskişehir merkezinden çıkamadık yani hani.
Eskişehir merkezi deyince bir an şey gibi oldu. <laughs>
Böyle hani dışarı çıkamadık, hani farklı bir yere gidemedik.
Tamam, Eskişehir içinde.
Evet.
Prag 1, Prag 2 kafam karıştı. 1 ve 2'de gezdik biz, tamam mı?
Evet. Hani bu Prag Old Town ve New Town diye hani aslında iki ana bölgeye ayrılıyor.
Ama
Biz Old Town'da takıldık genel olarak.
ve şunu yaptık biz. Aynı yerleri doyasıyla
Aa, bir market gezisi yapacaktık aslında. Bak kaldı, görüyor musun? Ya böyle niyetlendiğim şey kameraya çekecektim.
aslında girdik markete de. Ama ben şeyi çektim. Apple fiyatlarını aldım.
Tamam paylaşırım.
Paylaşırım onu.
Şimdi ben videoyu sonlandıracağım ama önce size söz verdiğim Otel Pav yorumunu yapacağım. Otel genel anlamda güzeldi.
Temizdi bence. Temizliğiyle ilgili bir problem yoktu. Kahvaltısını beğendim. Ben çok çok güzel doydum. Biraz Muhammed zorlandı.
Orada yorum yapalım. Şimdi Nur peynir çeşitleriyle çok mutlu olan bir insan.
Genel anlamda ben beğendim aslında. Sadece şöyle, odada bana göre çok eksik vardı. Odanın içinde bir buzdolabı yok. Yani mini buzdolabı bizim için çok önemli. Mesela içecek alıyoruz, soğuk tutmak istiyoruz. Çocuklar uyuduktan sonra içeriz diyoruz. Ya da ertesi gün sabah çocuklara vereceğiz, biz içeceğiz. Ya da suyu soğuk tutmak istiyorsun. Buzdolabı bence şart yani. Sonrasında bir kettle yoktu. Yani hızlıca böyle bir sabah kahvesi.
Bir kahve makinesi yoktu.
Evet, kahve makinesi yoktu. Mesela Belgrad'da kaldığımız otelde vardı kahve makinesi.
Aferin oğluma.
Hatta kapsül kahve makinesiydi ve ilk kapsüller ücretsizdi. Ama terlik yoktu. Evet, yer halıydı. Halı flex'ti yani. Ama bence terlik olması gerekiyordu. Sonuçta ben hani ya mesela diş fırçası falan da yoktu. Evet. Sadece kulak pamuğu ve makyaj pamuğu vardı. Sabun vardı. Duşun içindeki sabunluktakini kullanmadım. Şampuan mıydı, duş jeli miydi? Yani o tarz ek ürünlerde bir sıkıntı vardı bence. Eksiklik vardı ciddi anlamda. Ya bizim hem Sırbistan'da kaldığımız otel gayet iyiydi. Hem de Türkiye'de kaldığımız diğer oteller bu anlamda tam donanımlıydı. Burası gerçekten o yönden eksik geldi. O da kartı bir tane veriyorlar. Yani bence iki tane olmalı. Yani bir bende kalıyor, biri onda kalıyor. İşte dışarıda ayrıyız. Bir şey oluyor, o otele gitmek için sürekli o kartın peşine koştuk. Tabii ki de istesek tekrar verirler ama onun dışında söyleyebileceğim, yardımseverler, güler yüzlüler, temiz bir yerde. Minik bir iç bahçesi var. Sigara içiyorsanız oraya çıkabilirsiniz. Güzeldi. Direkt böyle boş bir duvara bakmıyordu. Hani güzel cephesi olan bir binaya bakıyordu. Onu da beğendim. Böyle bunun dışında bir problem yok. Genel olarak güzeldi. Prag videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Ben hem çocuklarla gezmekten hem de böyle 2-3 günlük video hazırlamaktan yapmak istediğim ya da anlatmak istediğim bazı şeyleri unutabiliyorum. Yine sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sorularınız olursa yorumlarda buluşalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. El salla.
Bay bay.
Bye bye.